Şu anda Real Madrid maçında Gölge'nin yaptığı ve bizim tarafımızdan imzalanan grafitilerin bazı parçalarını Fenerbahçe ve Barcelona maçında ikili kombine alarak maça gelen taraftarlarımıza hediye etmeye gidiyoruz. Eğer siz de salona gelip bizi desteklemeye devam ederseniz bu tür ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Real Madrid maçında Gölge'nin yaptığı ve benim tarafımdan imzalanan bir e, grafiti parçası. Aynı zamanda rica ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Dün iki yüz ellinci maç için üretilen tişörtlere bir de ben kendi adıma imza atıp e, size bunu takdim edeceğim.
Sağ olun. Vallahi çok güzel bir şey. Yani e, Anadolu Efes'in yaptığıyla e, gerçekten sevindirdi beni. Bundan sonra devam edeceğim almaya.
Şu anda ikinci taraftarımız olan Asuman Manavuz'un yanına geldik. Şimdi onun yanına gidiyoruz.
Çok başarılar. Özellikle onların başarıları oğlumu çok mutlu ediyor.